Bugün iki D yüz elli üç mekanik odada santral bakımı yapacağız. Bunun için ilk öncelikle santrali kapatmadan önce herhangi bir santralde, e, aşırı ses, titreşim, herhangi bir şey olup olmadığını kontrolünü yapıyoruz. Bakım için B M S'i arıyoruz. B M S'ten santralin, e, herzini yükselttireceğiz. Ses artıyor mu, artmıyor mu, herhangi bir titreşim oluyor mu, olmuyor mu, onları kontrolünü yapacağız. Daha sonra da B M S'e santrale bakımına başladığımıza dair, bakım anahtarını kapattığımıza dair bilgisini vereceğiz. Bunun için ilk önce B M S'i arıyoruz.
Başladı.
E, Volkan Bey merhaba. E, mekanikten Cihan ben. E, P ikide A H U P B iki E P D V beş santralinin bakımına başlayacağız. Bunun için ilk öncelikle bir santralde ses titreşim kontrolü yapıyoruz. Bir, e, santralin herzini yükseltebilir miyiz acaba? Şu an kaç herzde çalışıyor? Bir, e, herzini yükseltebilir miyiz? Hızlandıralım biraz. Herhangi bir titreşim yapacak mı? E, herhangi bir anormal ses olacak mı? Ben bir kontrollerini sağlıyorum. Volkan Bey, şu an herhangi bir problem yok. Ee, ben bakıma başlayacağım. Bunun için bakım anahtarlarını kapatıyorum. Santralin, bilginiz olsun. Ee, siz oradan kapatıyor musunuz? Ben buradan direkt kapatayım mı? Tamam.
Klima santrali bakımlarında bakıma başlamadan önce hangi santralde bakım yapacağımızı B M S'e bildirdikten sonra bakım anahtarını kapatıyoruz. Bakım anahtarını kapattıktan sonra ekstra bir güvenlik önlemi olarak bizden başka bakım anahtarını kimse açamasın diye bakım anahtarını kilitliyoruz. Bu şekilde bakım anahtarını kilitlediğimizde bizden başka kimse bakım anahtarını tekrar açamıyor.